Hoş geldin kralların kralı, savanların sultanı. Hoş geldin, sefa getirdin ormanların hükümdarı, aslan kardeş.
Hoş bulduk Afrika'nın deli yüreği. İki dakika meydanı boş bıraktık diye hemen piyasa yapmışsın.
Benim tek derdim ekmeğimdir. Magazin sevmem. Kimseye reklam olmam. Piyasa senin işin aslanım.
Geceleri yılan zehriyle kafa yapıp uçana kaçana aman dedirtiyormuşsun.
Bizim gece hayatımız yoktur. Gece vardiyamız vardır kardeş. Ekmeğimizin peşindeyiz evellallah.
Cesaretini takdir ettim lakin bu aleme fazla cesursun ufaklık.
Bu alemde cesaret senin tacından daha ağır basar aslanım. Sakın böbürlenme. Büyük balonların eceli küçük iğnelerdir.
Tek bir pençem senin tüm cesaretini yerle bir eder porsuk.
Benim derim kalın, yüreğim ise sağlamdır. Senin tırnakların ancak sırtımı kaşır aslan kardeş.
Devler gelir, devler gider, bir dev kalır, o da Porsuk Reis'tir aslan amca.